Ürünler Türkiye'den çıktığı durumda şirketsiz ilerlediğimizde gümrükten sürekli ürün çıktığında vergi için fark etmiyorlar mı? Soruyu bir daha anlayayım ben.
Burası için şöyle bir şey söyleyeyim bu arada.
Ürünler Türkiye'den
Şirkete ihtiyaç yok dedim ama örnek veriyorum. 10.000 sipariş 100 bin dolarlık, 100 bin dolarlık tabii.
Etsy gibi, heh. Etsy gibi bir ciro sınırı var mı?
Yani biz bir az önce de size dedim ya, işin başlarken tutup tutmadığını, doğru ilerleyip ilerlemediğini görmek için ben bireyselle devam ediyorum. Eğer o iş 8.000 dolar, 10.000 dolar ciroya geliyorsa kısa bir vadede, demek ki bu iş oluyor. Yani bu iş artık bana para kazandırıyor. Oradan kendime şirket açılışı için bir bütçe ayırıp buradan yoluma devam ediyorum. Ama 100.000 dolar ciro yapıp bir senede hala şirket açmadan devam ederseniz çok büyük sorunlar yaşarsınız. Sadece
O kadar kazanıyorsanız birileriyle paylaşmanız gerekiyor.
parayı Türkiye'ye getiremezsiniz zaten. Öyle söyleyeyim.
Tabii ki. Öyle bir sıkıntı var. Etsy'deki mantık biraz daha burada da aynı. O yüzden inşallah o noktalara gelirsiniz zaten. Satarsınız ki tek derdimiz şirketi nereden açacağımız olur. Onların da yardımcısı oluruz, olmaya çalışırız. Teşekkür ediyorum herkese.